Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta PvP atıyorum. Önceki şey maden yapıyorum. Üçüncü bölümde Minecraft'ta güzel güzel şey izlenme gelmiş yani. 70-100 falan izlenme olur o. Şu anda 60 ben baktığımda. Kanalıma video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Çiftliğe girdim sesi kanalıma. Şöyle PvP'ye girdik. Şimdi Menat hazır. Büyük ihtimal buradakilerden birinde çok oynuyorlar. SMP'ye bakalım. Bir dakika büyülerine bakalım. Keskinlik. Baltayla vuracağım. O yapıcıymış. Yapıcı. Artık şunu be. Orada yanlış yaptım. Bir dakika ben değil. SMP Scar yok. Kristal de şey yapabilir. Mage'lerde hiçbirinde yok. Tahmin ettiğim sonuçta. Biz de SMP oynarız. Yok ama gidelim. Envanterimiz çok iyi bu arada. SMP'de. <clears throat> Ben mi vuramıyorum bu arada? Evet. Hayır ya. Şimdi SMP oynayabiliriz. Kristal. Evet. Kristal'e bir girelim. Oo. Havada vuracaktım. Nerede olacak? Kayboldu bir anda. Neyse. Ah gelmiş.
O yıldırımı gelene kadar benim içimden geçti zaten. Neyse. SMP üstüne oynayacağım mesela. O değil de bunda birçok oyuncu vardı. Git. Oldu. Bak. Bu kadar çok oyuncunun sadece iki kişi de mi var yani? Aslında oyuncuların çoğu burada. Neyse. SMP'ye devam edelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 10 abone de Brawl Stars gelecek. Tekrar hatırlatayım. Gitme. Öldüm güzel. Girelim. Tek oyunculu sunucumuza girelim. Box Jump da oynayabiliriz aslında. Box Jump da oynayabiliriz. Bir Box Jump'a da bakalım. Şöyle. Girelim şifremize. Ya yanlışlıkla şey yaptım. 3 S O O 6. Neden olmuyor? Girmesi lazım. Bir dakika. Login 123 S S S U U U U 6. Ha, girdi.
Bakayım. Hemen başlangıç kitabımızı okuyoruz. Şunu yazacağız. Evet, ışınlandık. Şöyle kasılmıştım biraz. Şimdi alan geliştirmemiz için biraz kasılmamız lazım. Madene gidelim. Kömür falan var. Madene gidelim. Bak taş ve kömür bulabiliyoruz. Aynen bak. Bir dakika. Sadece taş ve kömür var. Alan geliştikçe şey yapabiliyoruz. Galiba. Neyse. Craft'tan bir sürü şeyimiz var. Önce bunları şöyle koyalım. Tamam. Evet. Taş eşyalarım var. Şimdi su kovam var mı? Burada suyumuzu sınırsız kırık taş kazmaya gerek yok. Çünkü hatta bir sürü şey var. Şimdi yapabileceğim farklı bir şey. Neler var? Fırın yapayım. Lazım da. Onun dışında Box of Light yazarsak bir şey çıkar mı? Alanımızı geliştirir mi? Dur. Upgrade. Şimdi satın alınabilir. Şimdi 4 saat. Oo, 4 saat vakit geçirmem gerekiyormuş. Neyse biz tek oyunculu dünyamıza gidelim. Tek oyunculu Minecraft gidelim. Girsin.
Şöyle girsin arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. 10 abone de Brawl Stars gelecek. Brawl Stars'ı bilenler abone olsun zaten. Bilmeyenler de abone olsun. Güzel oyun. Şöyle şimdi ben elmas gri falan var. Bunları bilmiyorsunuz. Video dışında kasılı eşyalar şey yaptım. Gördüğünüz üzere. Bu arada tamamen yaratıcılıktan almıyorum. Ya da şöyle yaratıcılığa geçmeye çalışsam da yetkim yok. Gördüğünüz üzere. Yani şimdi. Neyse. Kasıldım biraz. Madende manşette doğradım. Bir de şöyle detaylar yaptım. Neyse bu elmas kürekle şimdi aslında 28 bayağı bir toplam var mı? Neyse biraz daha şöyle toprağını alalım. Şimdi onları hızlıca halledeceğim. Şöyle. Çitler hazırladım. Gördüğünüz gibi envanterde. Onları buraya çit yapacağım. Şöyle gizleyelim. Yarınki bölüm 5'te de maden videosu olacak. Buraları biraz güzelleştireceğim. Ondan sonraki maden videosu olabilir. Evet, bir tane var. Güzel. Hayır, bir tane daha lazım. Tamam. Bunu da koyarsam çok güzel. Şimdi buradan baş... Aa, yaprak şey olmuyordu değil mi? Bir dakika. Ya çit kapısı ne alaka? Çit koyacağım. Şöyle.
Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Üçü de koyacağım. Koyduktan sonra böyle. Böyle olacak. Böyle böyle birleştireceğim. Tamam, güzel. Hı, eşit oldu. Buraya da çift kapısını koyduk. Çok iyi. Tamam. Kötü oldu ya. Hı. İyi oldu. Neyse de hızlandık. Bunun içine ben şuraya bir dekorasyon yapayım. Modlar yapalım belki. Ya da eve koordinatlarını alıp keşif yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Ya da şurada animasyonu bir kaktüs gibi güzel bir şey yapabiliriz. Bu güzel. Neyse. Artık yapma zamanı geldi arkadaşlar. Şöyle şurayı bitirelim. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık olsun. Kanalıma abone olup bir like atmayı unutmayın. 10 abone de Brawl Stars gelecek. Brawl Stars'a başlayacağım yani. Full Brawl Stars atmayacağım. Karışık atacağım. Minecraft gene çok atacak. Ama arada Brawl Stars da atacağım. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye. Bye.